gerekiyor mu? Tabii. Gerekiyor evet. abi. Eee orada tek bir almamız gerekiyor Bak arkadaşlar o zaman biraz can, can güvenli olması lazım. Gençler! Küpük, küpük, küpük! Eee, abla! Abla! Şu, şu delik olan yerde bir bakalım, oraya bir sıkalım. Hortumu açalım, hortumu açalım, tamam. Yo, oradan, ya ondan ya. Var mı? Oradan olma anası. Sen Yok yok. Onlar ne yapıyorsun? Bağlanmıyor mu? Hasan, bu demirin anasına ağladım mı? Ne ben Maruca diye bir kez fırladı nerede?